Problem eşittir beklenti. Şimdi düşünce diyecek ki, ulen beklentisiz hayat mı olur? Bak bu bir düşünce. Biz düşünceleri tartışmak için buluşmadık sizinle. Biz düşüncelerinizi kendiniz zannetmekten sizi kurtarmak için buluştuk. Dolayısıyla düşüncelerinizi değil, neyi baz alarak ilerleyecektik artık biz bu yolculukta? Deneyiminizi. Tamam mı? Deneyimimize bakacağız. Biz bundan sonra. Ben hayatım boyunca beklentileri deneyimledim zaten. Biliyorum beklentinin ne menen bir şey olduğunu. Değil mi? Beklentin gerçekleşirse serotonin, dopamin, oh mutluluk, zafer. Beklentin gerçekleşmezse hayal kırıklığı ve mutlaka bunu telafi edecek bir yargılama, bir suçlu lazım. Kim bu suçlu? E ben iyiyim, haklıyım, ben başroldeyim zaten, benden suçlu olur mu ya? E mutlaka dışarıda bir suçlu. Değil mi? Bak, mutluluk dışarıda, mutsuzluğun kaynakları dışarıda, her şey dışarıda. İçerideki de ahkam kesip duruyor. Fakat içerideki dışarıdakiler olmasa kendinden haberdar değil. Bir durum yaşıyorsunuz. Çok saçma değil mi? Bu arada bak beklentiyi bir tanımlayalım. Yanlış anlaşılmalar olmasın. İstek ayrı bir şeydir. Hedef ayrı bir şeydir. Hayal ayrı bir şeydir. Temenni ayrı bir şeydir. Beklenti apayrı bir şeydir. Bak, istek de bir şey istiyorsan bunun için çaba harcaman gerektiğini bilerek istersin. Değil mi? Hedef. O hedefin gerçekleşmesi için bir yola çıkarsın, çabanı harcarsın, ona göre sonuçta gerçekleşmesi gerektiğini düşünürsün veya çaba harcamış olursun. Hayal, somutlaştırırsın, hedefe dönüştürürsün, yine aynı şekilde gider. Temenni, sonucunun ne olacağını bilmediğini kabul ederek sonucuyla ilgili bir iyi niyet veya kötü niyet ifadesidir. Temenni. Beklenti nedir? İlla böyle olması lazım demektir. Üstelik de karşılığında hiç çaba harcamadan. Çok saçma. Yakalayın bunu. Tamam mı? Öyle olması lazım. Sen ne yaptın bunun için? Biz böyle gördük. Sana bunu gösterenler ona da gösterdiler de mi bu kadar eminsin onun da aynı beklentiye uyumlu olacağını? İşte bu genişliği yakalamak çok önemli. Şimdi, şimdi siz size karışılmasından hoşlanıyor musunuz mesela düşün.
Birisi size karışsa hoşunuza gidiyor mu? Gitmiyor değil mi? Yani mazoist olmanız lazım. Birinin size karışmasından hoşlanmanız için. Ama kafanız varsayıyor ki etrafınızdaki tüm insanlar sizin karışmanızı bekliyorlar. Bunu yakalamaya çalışın. Kimseye karışamazsınız. Bakın diğer hiçbir insandan tek bir beklentiniz bile olamaz. Karşılıklı taahhütleşmedikçe. Ama bir tane insan var bu yeryüzünde deneyim yaşadığınız. Bundan her şeyi bekleyebilirsiniz. Değil mi? Yüzde yüz beklentilerinizle bunu yoğurabilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Peki bu yüzde yüz beklentilerinize uygun hareket ediyor musunuz? İşte büyük soru bu. Yani siz daha kendinizi tam olarak kontrol edememenize rağmen bunu ikinci plana atabiliyorsunuz zihninizde ve tüm dünyayı kontrol etmeye kalkabiliyorsunuz. Üstelik de tüm dünyayı kontrol etmeye kalkan şey sizin kontrol edemediğiniz şey. Şimdi kendi zihnimi yüzde yüz kontrol edemiyorum ben. Ama yüzde yüz kontrol edemediğim zihinden gelen taleplerle tüm dünyayı kontrol etmeyi mantıklı buluyorum. Anladınız mı yaptığımız saçmalığı? E tabii ki kafanızda problemden başka bir şey olmaz doğal olarak. Üstelik de egosal zihin bunu böyle sürekli çığ etkisiyle büyütebilen, duygusal sistemle pekiştirebilen ve gerçekten size hissettirebilen bir sürü silahlara da sahip. O anlamda beklentilerinizi özellikle insanlardan geri çekmenizi tavsiye ederim. Bakın ahlak ve adalet en fazla beklediğiniz şeydir hayatta, değil mi? Hangimizin kafasındaki ahlak anlayışı sizce bir diğerimizle tam olarak tutacaktır? Aynı şey adalet için de geçerli değil mi? Bakın bizim kafadaki varsayım ne? Bütün insanlık uzlaşmış. Benim kafamdaki ahlak ve adalet anlayışı üzerine imza atmış bütün insanlık. Dolayısıyla bana verdikleri sözü tutmuyorlar gibi davranıyor zihin. Yakalamaya çalışın. Sizin ahlak dediğiniz şeyden haberi bile olmayabilir karşınızdakinin. Onun ahlak dediği şeyden de sizin haberiniz olmayabilir. Bu kadarla birbirini ıskalayabilen derecede farklılıklarda olabiliyor. Yok. Bunları yapan bir zihin sürekli olarak insanların ne kadar yanlış, ne kadar ihmalkar, ne kadar sizin doğrularınızdan uzak davrandığını size hatırlattığı sürece siz kafanızda bu insanları problem olarak görüyorsunuz.